Bugün elektriği, kablosuz iletişimi, hatta interneti kullanabiliyorsak, bunu 100 yıl önce yaşamış bir adamın düşlerine borçlu olabiliriz. Adı Nikola Tesla. O bir mucit, bir bilim adamı, bir dahi. Ama aynı zamanda anlaşılmayan, yalnız bırakılan, dışlanan bir ruh. Bu video sadece Tesla'nın icatlarını değil, onun iç dünyasını, hayal kırıklıklarını ve büyük vizyonunu anlatıyor. Şimdi, geçmişin derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkalım. Nikola Tesla'nın sessiz ama yıldırımlar kadar güçlü hayatına.
1856 yılında, bugünkü Hırvatistan sınırları içinde kalan Smiljan köyünde, fırtınalı bir gecede dünyaya geldi Nikola Tesla. Doğduğu an gökyüzü şimşeklerle doluydu. Efsaneye göre, ebe ona bakarak şöyle dedi: "Bu çocuk, karanlığın çocuğu." Ama annesi cevapladı: "Hayır, bu çocuk ışığın çocuğu olacak." Babası bir papazdı. Annesi ise eğitimsiz olmasına rağmen evde makine icatlarıyla uğraşan pratik zekalı bir kadındı. Tesla'nın bilim sevgisi annesinden, dil ve disiplin sevgisi babasından geldi. Henüz çocukken dönen su çarkları yaparak enerjiyi anlamaya çalışıyordu. Düş gücü öyle yüksekti ki, gördüğü her şeyi zihninde üç boyutlu canlandırabiliyordu. Hele eldeki sihirli ellerinden bahsetmemeliyim bile.
Tesla, Avrupa'da mühendislik eğitimi aldı ama okulu yarıda bırakmak zorunda kaldı. Zihni sürekli projelerle doluydu. 1884 yılında elinde sadece birkaç sentle New York'a ayak bastı. Bir mucit olmak istiyordu. Ama Amerika kolay bir yer değildi. Kısa sürede Thomas Edison'ın laboratuvarında iş buldu. Edison doğru akımı, yani DC'yi savunuyordu. Tesla ise çok daha verimli olan alternatif akımın geleceği olduğunu düşünüyordu. İki dahi bir araya geldiler ama iki farklı dünya gibiydiler. Tesla bir gece Edison'ın makinelerini daha verimli hale getirdi. Edison söz vermişti: "Bunu başarırsan 50 bin dolar vereceğim." Tesla başardı. Ama Edison gülüp geçerek şöyle dedi: "Sen Amerikan şakasından anlamıyorsun dostum." Ve Tesla işten ayrıldı.
Nikola Tesla, Edison'un yanından ayrıldıktan sonra büyük bir karar aldı. Alternatif akımı, yani AC'yi dünyaya tanıtacaktı. Edison ise kendi kurduğu DC sistemine sıkı sıkıya bağlıydı. AC'nin yayılması Edison'un tüm sistemini çökertirdi. Ve işte tarihe geçen o büyük savaş başladı. Akım savaşları. Edison, AC akımın tehlikeli olduğunu göstermek için sokaklarda propaganda yapmaya başladı. Hatta AC ile hayvanları elektrik vererek öldürttü. Kamuoyu Tesla'ya karşı korkutuluyordu. Ama Tesla'nın vizyonu bilimsel veriye dayanıyordu. Alternatif akım daha verimli, daha ucuz, daha uzun mesafelere taşınabilirdi.
Edison'un ısrarlı saldırılarına rağmen Tesla doğru bildiğinden vazgeçmedi.
Tam da Tesla'nın yalnız kaldığı bu dönemde devreye sanayici George Westinghouse girdi. Tesla'nın vizyonuna hayran kaldı. Patentlerini satın aldı, ona maaş bağladı ve birlikte çalışmaya başladılar. Artık savaşta Tesla yalnız değildi. Edison'a karşı bilim, iş gücü ve sermaye birleşmişti. 1893 yılında Chicago Dünya Fuarı düzenlendi. Bu, tarihte elektriğin ilk büyük gösterimiydi. Edison'un doğru akımı mı, Tesla'nın alternatif akımı mı fuarı aydınlatacaktı. Westinghouse Tesla ortaklığı ihaleyi kazandı. O gece binlerce ampul aynı anda yandı. İnsanlar hayatlarında ilk defa geceyi gündüz gibi gördü. Tesla haklıydı. Alternatif akım artık tüm dünyanın elektriği olacaktı.
Alternatif akım sadece şehirleri değil, doğayı da ehlileştirecekti. Tesla'nın en büyük hayallerinden biri, su gücünden elektrik üretmekti. 1895'te Niagara Şelalesi üzerine ilk büyük hidroelektrik santrali kuruldu ve orada Tesla'nın AC sistemleri kullanıldı. New York şehri yüzlerce kilometre öteden Tesla'nın sistemiyle aydınlatıldı. Bu bir dönüm noktasıydı. Bilim dünyası artık onun önünde eğiliyordu. Ama Tesla için bu sadece bir başlangıçtı. Onun gözü daha büyük bir hayaldeydi. Enerjiyi kablosuz aktarmak. Tesla artık dünyayı aydınlatmıştı. Ama onun hayalleri çok daha büyüktü. Eğer enerjiyi kablosuz iletebilirsek tüm dünyaya bedava elektrik verebiliriz. İşte bu fikirle 1901 yılında Wardenclyffe Kulesi inşa edilmeye başlandı. Amaç, enerjiyi, bilgiyi ve hatta görüntüyü kablosuz olarak iletmekti. Tesla ilk kez radyo sinyallerini gönderdi. Bu yüzden bugün, radyonun mucidi Marconi değil, Tesla denir. Fakat projeye maddi destek sağlayan J.P. Morgan bir şeyi fark etti. Bu sistem ticari değil, Tesla'nın hayali herkese ücretsiz enerji sunmak. Bu, sermaye sahiplerinin kabusu demekti. Morgan fonları kesti. Proje durdu. Tesla'nın hayali gökyüzüne doğru yükselen o kuleyle birlikte yıkıldı. Tesla'nın projeleri fon bulamıyordu. Patentlerinin çoğu Westinghouse tarafından iptal edildi. Çünkü şirket artık onu masraf olarak görüyordu.
Tesla hiçbir zaman paraya önem vermedi. Eğer icatlarımın değeri anlaşılırsa para zaten gelir diyordu. Ama para gelmedi. Otellerde borçla yaşamaya başladı. Mucitlerin kralı artık kira ödeyemeyen bir adamdı. Gazeteler onun deli olduğunu yazmaya başladı. Ama o, insanlığa hala faydalı olabilecek fikirler üzerinde çalışıyordu. Deprem makineleri, enerji silahları, zihinsel iletişim cihazları. Ve bunların çoğu hala tam olarak anlaşılamadı.
Hayatının son 10 yılını New Yorker Oteli'nde 3327 numaralı odada geçirdi. Bilimsel çalışmalarına devam etse de dünya artık onu unutmuştu. En yakın arkadaşları artık insanlar değil, güvercinlerdi. Hatta içlerinden birini hayatımın aşkı olarak tanımlamıştı. Tesla giderek daha da içine kapandı. Yemek yemez, insanlarla görüşmez, sadece hayal kurardı. 7 Ocak 1943'te yalnız başına bir otel odasında hayatını kaybetti. Cenazesinde birkaç bilim insanı dışında kimse yoktu. Dünya, onun ışığını kaybettiğinin farkında bile değildi.
Nikola Tesla, hayatı boyunca hiçbir zaman zengin olmadı. Hiç evlenmedi. Hiçbir çocuğu olmadı. Ama fikirleri bugün milyarlarca insanın hayatına dokunuyor. "Benim icatlarım insanlığın geleceğine bir armağandır," demişti. Tesla zamansız bir dahiydi ve zaman dahileri geç anlar. Belki de asıl soru şu: biz onun kadar ileriye bakabilir miyiz?